Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nda uğradıkları yenilgiyi hala unutamıyorlardı. Yenilgi gururlarına dokunmuştu. Onlar için tek bir yol vardı: İntikam. Bunun için bütün güçlerini seferber ettiler. Çöl Arapları arasından paralı askerler tuttular, en güçlü savaşçılarını hazırladılar. Hatta askerlerin moralini yükseltmek için ünlü şairlerini bile yanlarına aldılar. Sonunda 3000 kişilik koca bir orduyla Medine üzerine yürüyüşe geçtiler. Sevgili Peygamberimiz düşman ordusunun yaklaştığını amcası Abbas'ın gönderdiği mektuptan öğrendi. Hemen sahabeleri topladı. Çünkü böylesi önemli bir durumda herkesin fikrini almak gerekiyordu. Toplantıda farklı görüşler vardı. Bazıları onları Medine içinde karşılayalım diyordu. Böylece kadınlar ve çocuklar da güven içinde kalacaktı. Ama genç ve yiğit sahabeler heyecanla, "Ya Resulallah, onların Medine içine girmesine asla izin veremeyiz" dediler. Eğer dışarıda karşılamazsak bizi korkak sanırlar, şımarırlar. O sırada Peygamberimizin kahraman amcası Hazreti Hamza ayağa kalktı. Elindeki kılıcını sımsıkı tutuyordu. Ya Resulallah, vallahi onları Medine dışında karşılamadıkça bu kılıcı elime almam, yemek de yemem dedi. Sahabenin çoğu aynı fikri paylaşıyordu. Peygamberimiz onların görüşlerini dinledi, sakin bir şekilde düşündü. Ardından kararlı bir sesle şöyle buyurdu. Eğer sabreder ve sebat ederseniz Allah'ın yardımı bizimledir. Bize düşen azimle çalışmak ve gayret göstermektir. O zaman Yüce Rabbimiz bizi bir kez daha muzaffer kılacaktır. Karar verilmişti. 3000 kişilik müşrik ordusu Medine dışında karşılanacaktı. Herkesin kalbi heyecanla çarpıyordu. Çünkü o an tarihe yazılacak büyük bir karar anıydı. Dua, Allah'ım bizlere de sahabeler gibi cesur ve kararlı olmayı, doğru zamanda doğru kararlar vermeyi nasip et. Zorluklar karşısında sabır ve sebat göstermeyi öğret. Kalplerimizi imanla güçlendir, bizi her daim doğru yolda sebat edenlerden eyle. Amin.